Belki garipseyeceksiniz ama tam yedi senedir saçımı hiç kuaförde kestirmiyordum. Ve bugün bunca sene neler kaçırdığımı gördüm. Saç atölyesinde önce birlikte hangi modeli istediğime karar verdik. Şöyle güzel katlı bir V kesim istedim. Saçımı önce ıslak, sonra bir de üstüne kontrol ederek kuru kestik. Bir de saçımı yumuşacık yapacak, kabarmasını ve elektriklenmesini alacak keratin bakımı yaptık. Keratin bakımını saçımda bekletirken bana inanılmaz derecede huzur veren bir cilt bakımı yaptık. Burada Tülay Hanım önce cilt analizimi yaptı ve cilt bakımını cildimin ihtiyaçları doğrultusunda uygulamaya başladı. Masajla karışık bir temizleme ve buharlı peeling yaptık. Buharın hissi inanılmaz güzeldi. Böyle spada gibiydim. Daha sonra high frekansta cildimi dezenfekte edip sivilceleri kuruttum. Galvanik akımla da serumların cildime iyice yemesini sağladı. Ayrıca burada bölgesel incelme, G beş sıkılaşma, epilasyon ve selülit tedavisi gibi birçok işlem daha yaptırabiliyorsunuz.
Epilasyon
Ve bebek gibi olduktan sonra saç bakımına devam ettik. Saçıma da istediğim şekli verdik ve ben gerçekten sonuçtan çok memnun kaldım. Şu an bütün bu yaptırdığım işlemlerde açılışa özel çok büyük kampanyalar var ve fiyatlar çok uygun. Sayfalarını aşağı ekliyorum. Daha fazla bilgi için iletişime geçebilirsiniz.